Yılbaşı heyecanı başladı ve hala hediyelerinizi seçemediniz mi? Endişelenmeyin, sizin için harika önerilerim var. İlk önerimiz, özel tasarım takılar. İsim veya anlam dolu semboller içeren özel bir kolye veya bilezik, sevgiliniz veya arkadaşlarınız için duygusal bir hediye olabilir. İkinci önerimiz, kişiye özel fotoğraf albümü. Ortak anıları içeren duygusal bir albüm, sevdiklerinizi mutlu gözyaşlarına boğabilir. Üçüncü önerimiz, gurme lezzetler kiti. Şaraplar, peynirler veya çikolatalar içeren özel bir sepet, lezzetli bir yılbaşı akşamı için harika bir tercih olabilir. Dördüncü önerimiz, eğlenceli oyunlar ve aktiviteler. Bilgi yarışmaları, strateji oyunları veya birlikte yapılabilecek el sanatları projeleri içeren setler. Sevdiklerinizle keyifli zaman geçirmenizi sağlar. Son önerimiz, spa veya wellness hediye kartı. Masaj, sauna veya güzellik bakımları gibi seçenekler içeren bir spa deneyimi, sevdiklerinize rahatlamaları için harika bir fırsat sunar. Unutmayın, en güzel hediyeler sevgiyle seçilenlerdir. Umarım bu öneriler size ilham verir. Mutlu yıllar dilerim.